Uf, doktor da gecikti.
Biraz sakinleş tatlım. Gelir şimdi. Hem doktor gecikmedi. Biz erken geldik.
İçimde kötü bir his var Emirhan. Bu işin sonu kötüye varacak.
Reyhan. Sen hiç böyle olumsuz düşünen bir insan değildin. Ne oldu sana anlamıyorum.
Ya sana çocuk veremezsem Emirhan? O zaman da böyle rahat olabilecek misin? Biz böyle olmaya devam edebilecek miyiz?
Sana daha bunu kaç sefer söylemem gerekecek bilmiyorum. Sen bana çocuk vermeyeceksin. Bu ikimizin çocuğu.
Olursa tabii.
Olacak. Ayrıca elbette senden bir çocuğum olsun isterim. Ama olmazsa da sana karşı olan duygularım değişmez. Gene seni sevmeye devam ederim. Aklından başka bir şey geçirme. Tamam mı? Hı?
Hoş geldiniz.
Durum nedir?
Size yalan söyleyecek değilim. Sonuçlar iç açıcı değil. Reyhan Hanım düşükten sonraki gerekli tedavi sürecini aksatmış. Tabii bu da bölgenin enfeksiyon kapmasına neden olmuş. Bu enfeksiyon da tüplerde bir tıkanıklığa yol açmış.
Ama bunun tedavisi mümkün değil mi?
Elbette. Uygulanan çeşitli tedavi yöntemleri var. Ama uzun ve zahmetli bir süreçle karşı karşıya olduğunuzu bilmelisiniz. Ayrıca tedavinin garantili bir sonucu olmadığını söylemek isterim.
Yani çocuk sahibi olamayacak mıyım?
Ben bunu söylemiyorum. Ama olası her türlü sonuca açık olmalısınız. Hem ayrıca alternatif yöntemler de var, biliyorsunuz.
Hadi toparla kendini bir tanem. Daha yolun başında kendini böyle bırakırsan olmaz ama. Yolumuz uzun.
Doktorun dediklerini duymadın mı Emirhan?
Duydum tatlım. Hepsini duydum. Tamam. Pek iç açıcı bir tablo çıkarmadı ama tamamen de umutsuz konuşmadı ki, yapma lütfen.
Tedavinin garantisi yok dedi. Yok.
Bunu zaten biliyorduk hayatım. Asıl şimdi güçlü olmalıyız. Yılmadan, düşmeden tedaviye devam etmeliyiz. Yapabileceğimiz bir şey yok şu anda.
Ben sana içimde kötü bir his var demiştim. Bak işte doğru çıktı.